Bir diğer konu özellikle hiçbir neden bulunamayan, otopside hiçbir şey bulunamayan, kalp veya kalp dışı neden bulunamayan hastalarda son yıllarda, son 10 yıldır özellikle moleküler otopsi çalışmaları ön plana geçmiş. Bunlar zaman zaman özellikle Ackerman'la grubu daha önce sakladıkları doku örneklerinden DNA analizleri yapmışlar. Bir kısmı vefat eden hastaların DNA'larını analiz yaparak bu çalışmalar yapmışlar. Bunlara baktıkları zaman otopsi negatif 49 hastanın 17'sinde, ki bu %34 oluyor, neredeyse üçte birinde, genetik çalışmalarla tanı konulmuş. Bu vakaların 7'sinde katekolaminerjik polimorfik VT, 10'unda uzun QT sendromu saptanmış. Bir başka çalışmada ise, bu başka bir grubun çalışması, 35 yaş altı 59 otopsi negatif hastanın hiçbirisinde uzun QT sendromu saptanmamış. Fakat bu çalışmada diğer genetik yönden çok derin bir araştırma yapılmadığını biliyoruz. 17 vakada yapılan yine bir araştırmada ise bir hastada uzun QT sendromu, 3 vakada ise katekolaminerjik polimorfik VT'ye neden olan ryanodin reseptör mutasyonu saptandığı bildirilmekte. Bu da konunun oldukça önemli olduğunu bizim karşımıza çıkıyor. Yine buna devam ederek bu otopsi, daha doğrusu kaybeden hastaların ailelerinde yapılan çalışmalarda ise yani bir takım neticelere ulaşılmış. 43 aile ki bunların aile öyküsünde 40 yaş altında ani ölüm öyküsü mevcut. Kardiyak ve genetik analiz neticesinde katekolaminerjik polimorfik VT %12, uzun QT %9 ve Brugada sendromu %9 olarak rapor edilmiştir. Yine başka bir çalışmada 57 ailede çok detaylı inceleme neticesinde %53 oranında, ki bu oldukça yüksek bir oran, uzun QT sendromu, Brugada sendromu ve aritmojenik sağ ventrikül displazisinin olduğu bildirilmektedir. Yine başka bir çalışmada 25 ani kardiyak ölüm olan ailenin %56'sında uzun QT sendromu ve katekolaminerjik polimorfik VT gibi sık görülen, bizim daha çok ilgilendiğimiz genetik anomalilerin, genetik mutasyonların, genetik ritim bozukluklarının ön planda olduğunu görüyoruz. Burada bir çalışmada bunlarda nasıl bir algoritma yapılması gerektiğini söyleniyor. Eğer hastada ani kaybedilen bir hastada postmortem muayenede herhangi bir şey bulunuyorsa zaten tanı konulmuş oluyor. Ama otopsi çalışması sonucunda hastanın kan ve doku örnekleri saklanıyor, moleküler çalışmalar yapılıyor ve genetik bir çalışma yapılıyorsa daha sonra aileye aynı genetik çalışma yapılarak aile taranıyor ve ailede tanı konulduktan sonra uygun tanıya gidiliyor. Fakat herhangi bir şey bulunmazsa Ailede bütün şeylere bakılıyor. İşte kardiyolojik yönden birinci derece akrabalar, taşıyıcılar ve semptomatik ailelere bakılıyor. Bunlar da özellikle single average EKG, birazdan bahsedecek bir takım testler, EKG, EKO, Holter gibi testler yapıldıktan sonra yine tanı konulmaya çalışılıyor. Burada da genetik çalışmanın ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Konuşmanın devamında iki çalışmadan bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Danimarka'dan yapılan bir çalışma. 1-18 yaşlar arasında ani kaybedilen hastalarda yapılan bir çalışma. Burada bakıldığı zaman yaşlara göre iki tane bimodal bir dağılım olduğu görünüyor. Burada baktığımız zaman 1 ile 4 yaş arasında ve daha sonra 14 ile 19 yaş arasında ani ölümlerin arttığını görüyoruz. Bunların da nedeni daha çok 1 ile 4 yaş arasında ani bebek ölümü sendromlarının daha sık olması, 14-19 yaşlar arasında da bu tür genetik ritim problemi olan veya bir şekilde kalp kası hastalığı olan hastaların daha aktif ve bağımsız yaşamaya başlamalarıyla beraber bunların kaybedilmesinin ön planda olduğu karşımıza çıkıyor. Burada baktığımız zaman tabii ki hepimizin bildiği gibi birçok doğumsal kalp hastalığının takibinde bunların kaybedildiğini bilebiliyoruz. Fakat bunun yanı sıra miyokarditler, aritmojenik sağ ventrikül displazisi ve bir takım torasik aortik diseksiyon, valvüler kalp hastalıkları, pulmoner hipertansiyon gibi hastalıkların ön planda olduğu görünüyor. Bu çalışmanın neticesinde hastaların yarısından fazlasında mutlaka semptom, yani ani ölüm öncesi semptom olduğu ve bu hastalarda öyle bir şey olduğu zaman özellikle genç yaştaki hastalarda böyle bir semptom varlığında mutlaka ciddi bir araştırma yapılması gerektiğini ve bu ani kaybedilen bireylerin çok iyi araştırılması gerektiğini ve ailelerin çok iyi bir şekilde, titiz bir şekilde araştırılması gerektiğini mutlaka öneriliyor. Çünkü bunların birçoğunda kalıtsal, yapısal veya elektriksel kalp hastalığı bulunmakta. Diğer bir çalışma Toronto'dan. Yeni bir çalışma. 1-18 yaşlar arasında bireylerde yaklaşık 1 milyon 100 bin nüfus var. 7 yıllık süre içinde 1504 tane ani ölüm gelişmiş. Bunların 114 tanesi ani ve beklenmeyen ölüm. %18 hastada bilinen bir kardiyak problem var. Ani ölümlerin 2 bölü 3'ünde daha önce saptanan medikal herhangi bir sorun yok. Otopsi vakaların yapılan vakaların %70'inde kardiyak veya tamamen normal bulgular saptanmış. Yani kalp dışı nedenler %30 civarında. Ve bu hastalarda baktığı zaman aritmiye bağlı olan ölümlerin neredeyse hastaların üçte birinde olduğunu görebiliyoruz.
87 hastada tüm ölümlerin %5,8'i ani kardiyak ölüm, prodromal semptomlar %26 oluyor ve hemen ortasında ortaya çıkan semptomlar %45, konvülsiyon, dispne, senkop en çok görülen semptomlar. 43 hastada ani beklenmeyen ölümün potansiyel kalıtımsal kalp hastalıklarına bağlı olduğu bildiriliyor. Ve burada bakıldığı zaman yılda 100 bin kişide ani ölüm insidansının 1,1 olduğu bildiriliyor. Ve burada gene bakıldığı zaman yaşlara göre dağılımda yine 1 yaş, 1-2 yaş civarında artma oldu. Daha sonra tekrar 14-19 yaş grubunda tekrar artma olduğunu görüyoruz. Daha önceki Danimarka çalışmasıyla eşdeğer. Burada baktığımız zaman önemli bir nokta, otopsi çalışmalarında neler bulunmuş? Burada bakıldığı zaman herhangi bir yapısal kalp hastalığı, yani structural kalp hastalığının 1-4 yaş grubunda son derece az olduğunu görmekle beraber 10-14 yaş grubunda yapısal kalp hastalığının ön plana geçtiğini, 15-19 yaş grubunda ise neredeyse birbirine çok yakın oranlarda olduğunu görebiliyoruz. Bu oldukça önemli. Burada da görülen yapısal kalp hastalıklarının çeşitli tiplerini görüyoruz. Burada bir diğer önemli nokta, hastalar ne şekilde ani olarak kaybediliyor? 1-4 yaşındaki hastaların büyük bir çoğunluğu uykuda ani olarak kaybedilirken bu oran diğer yaş gruplarında daha az oranlarda, 4'te 1 ve 3'te 1 oranında görülüyor. Günlük aktivite sırasında kayıp daha büyük çocuklarda daha ön planda. Özellikle egzersiz veya ciddi bir egzersiz sırasında kayıplar genellikle daha büyük yaş gruplarında ortaya çıkıyor. Yani 10-14 yaş grubu, 15-19 yaş grubunda ortaya çıkıyor. Burada diğer bir şey, yine baktığımız zaman normal otopsi bulgularının 1 ila 4 yaş, 5-9 yaşında nispeten daha sık olduğunu, anormal otopsi bulgularının 10-14 ve 15-19 yaş grubunda daha sık olduğunu karşımıza çıktığını görebiliyoruz. Ve burada baktığımız zaman kardiyak anormalliğin özellikle daha büyük çocuklarda otopside rastlanabildiğini biliyoruz. Sonuç olarak çocukluk çağında ani kardiyak ölüm nadir görülen bir olay ama psikolojik yönleri oldukça ağır bir sorun. Yaklaşık çalışmalarda %50 ile 70 dolayında yapısal kalp hastalığı saptandığını yayınlardan biliyoruz. Hastalığın yarısında genetik familial faktörler vardır ve bunların mutlaka araştırılması lazım. Otopsi çok önemli. Özellikle moleküler otopsinin oldukça önemli olduğunu vurgulamak isterim. Ülkemizde de bu çalışmalar başladı. Belki önümüzdeki yıllarda daha fazla yapılacağını tahmin ediyorum. Aile üyelerinin araştırması neticesinde %40 civarında bu hastaların ailelerinde buna neden olan problem saptanabilir. Tarama programlarının etkinliği tartışmalı. Bu konuya çok girmek istemedim. Özellikle Amerika'da, İtalya'da bir takım tarama çalışmaları var. Fakat bunlar da açıkçası çok da fazla taramanın cost effective olmadığı, daha çok rutin inceleme, daha doğrusu problemi olan hastaların üzerinde daha çok durulmasının önemli olduğu vurgulanıyor. Evet, hepinize çok teşekkür ederim. Bazen de öldürmeyen Allah öldürmüyor. Burada görüldüğü gibi. Uçağın bir kanadı kopuyor ama. Sorular herhalde sonra.